Değerli basın mensupları, bugün sizlere seçim bölgem Mersin Akdeniz ilçemize geçtiğimiz Cuma günü Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'un katılımlarıyla gerçekleştirdiğimiz bir dizi açılış ve temel atma programından bahsetmek istiyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Akdeniz'in incisi, medeniyetlerin merkezi, ülkemizin en önemli şehirlerden birisi olan Mersin'imizde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'un katılımlarıyla sosyal konuttan futbol sahalarına, çok amaçlı spor alanlarından içme suyu hatlarına, güneş enerjisi santralinden yol düzenlemelerine ve sosyal donatılara kadar birçok projenin temellerini attık, açılışlarını gerçekleştirdik. Yeni yuvalarımızın, sosyal donatılarımızın, yatırımlarımızın Akdeniz'imiz, gençlerimiz, çocuklarımız ve ailelerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli basın mensupları, heybetli Toros Dağları'nın eteklerinde kurulan Mersin, tarihi, kültürü, limanı, coğrafi konumu, üretim kapasitesi, nüfusu ve verimli topraklarıyla Doğu Akdeniz'in en büyük ticaret merkezidir. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde 20 yıllık AK Parti iktidarlarında tüm Türkiye'de olduğu gibi Mersin'de de çocuklarımızın geleceğe güvenle bakması, annelerimizin mutlu, babalarımızın huzurlu olması için çalışıyor, gayret ediyoruz. Akdeniz ilçemiz Mersin şehir merkezinde olmasına rağmen ehil olmayan ellerde heba edilmiş ideolojik kaygılarla kaderine terk edilmişti. Hamdolsun 2019 mahalli idareler seçimlerinde milletimizin desteğiyle Akdeniz Belediyesi'ni AK Parti'nin kazanımıyla ilçemiz ehil ellerle sosyal belediyecilikte gönül belediyeciliğiyle tanıştı. Eskiler ne diyor? İş bilenin kılıç kuşananın derler. Bu tarihten itibaren ehil ellerde işi bilen yöneticilerle çehresi değişmeye başlayan Akdeniz, köhne bir bölgeden adeta modern bir şehir haline geldi. İnşallah yeni yatırımlarla ilçemizi güzelleştirmeye, vatandaşlarımızın refahını arttırmaya ve gençlerimize sağlıklı ve yeşil bir Akdeniz bırakmaya hep birlikte devam edeceğiz. Cuma günü Bakanımız Sayın Murat Kurum'un katılımlarıyla yaptığımız programda 467 sosyal konut, futbol sahaları ile çok amaçlı spor alanları, kanalizasyon ikmal inşaatı, güneş enerjisi santrali ve yol düzenlemeleri içeren 6 eserin açılışını ve 415 konut, 50 dükkan, cami, kreş, ticaret, kültür merkezinde temel atımını hep beraber gerçekleştirdik. Yatırımlarımız sadece bunlarla sınırlı kalmayacak. Akdeniz'i Mersin'de ve bölgesinde hak ettiği yere taşıyana kadar projelerimizi bir bir hayata geçirmeyi sürdüreceğiz. Bu anlayışla hareketle Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm sloganıyla başlattığı çalışmaları Mersin'de de gece gündüz demeden devam ettiriyoruz. Bugüne kadar TOKİ Başkanlığımızla Mersin genelinde toplam yatırım değeri 2,5 milyar lira olan 4185 konut ile içerisinde hastane, okul, 25 bin seyirci kapasiteli stadyum, millet bahçesi, cami ve dükkanlardan oluşan onlarca sosyal donatıyı tamamladık. Mersin'de İller Bankamız eliyle toplam maliyeti 1 milyar 320 milyon lira olan 108 adet iş bitirdik. Yine şehrimizdeki yeşil mavi ile kavuşturmak adına, yeşili mavi ile kavuşturmak adına Mersin'e yeni bir tarih, kültür ve yeşil kuşak kazandırıyoruz. Mersin'de toplam büyüklüğü 375 bin metrekare olan 6 Millet Bahçesi projemiz var. Bunlardan Akdeniz Hamidiye Mahallesi'nde yer alan Mersin Millet Bahçesi'nde ve MEZİTLİ Tece Mahallesi'nde yer alan Muzaffer Yalçıntaş Çamlık Mesire Alanı Millet Bahçesi'ni açtık. 4 Millet Bahçesi'nin projelendirme çalışmalarına devam ediyoruz. Yine 1155 konut, 86 dükkan, 3 cami, kreş, ticaret ve kültür merkezi, hükümet konağı, ticaret merkezi ve DSİ sulama inşaatının yapımını sürdürüyoruz çok şükür. Tüm bu projelerle Mersin'in çevresini, doğasını koruyor, evlerini, dükkanlarını yeniliyor, ekonomisine, istihdamına katkı sağlıyoruz. Mersin'i kültürüyle, mimarisiyle, tarihiyle, insanıyla geleceğe taşımak için canla başla durmadan çalışıyoruz. Değerli basın mensupları, çarpık kentleşmenin önüne geçmek, dar ve orta gelir grubunda olan vatandaşlarımızın ev sahibi olmalarını sağlamak açısından bu tür toplu konut projelerinin hayata geçirilmesi gerçekten çok önemli. Toplu konut idaremiz ülkemizin her bir köşesinde olduğu gibi Mersin'de de çok güzel projelere imza attı. Gerçekleştirdi ve yeni projeler gerçekleştirmeye devam ediyor.
Millet bahçemiz Akdeniz'e ayrı bir güzellik kattı. Diğer millet bahçelerimiz de tamamlandığında Mersin'imizin çehresi daha da güzel olacak inşallah. Akdeniz Belediye Başkanımız Muhammed Mustafa Gültak Bey'i ve ekibini Ak Belediyeciliğin, gönül belediyeciliğin en güzel örneklerini gerçekleştirdikleri çalışmaları ve hizmetleri dolayısıyla buradan tebrik ediyorum. Bu projelerde konut sahibi olan ve olacak hemşehrilerimizi de ayrıca tebrik ediyor, hayırlı olmasını diliyorum. Bu yatırımları şehrimize kazandıran liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı arz ediyorum. Aynı şekilde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, TOKİ Başkanlığımıza, milletvekillerimize, valimize, belediye başkanımıza, emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Temel atma ve açılışlarımızın tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.